Bu son sözlerim sana, artık içimde kalan son bakışlarım. Yık şimdi arda kalan her şeyi. Yok et geleceğe dair umutları. Parçala son kalan duyguları. Son gözyaşımı hiçe say. Nasıl kurduysan acımdan mutluluğu, yolun, bahtın açık olsun. Beddua etmem haşa. Ama sevdiğin kadar sevilme vicdansız. Kurduğun hayallerde yıkıl. Güleceğin anda gözyaşlarına boğul. Özlediğin kadar uzağında kalayım. Savrulduğun düşlerinde yıkılayım. Hayallerinle paramparça olayım. Sensiz kalayım. Virane olayım. Kahrolayım. Ama sende uzaktan kalayım. Uzakta. Yıktı şimdi arda kalan her şeyi. Yok say kaderde. Bir daha yaklaşma yanıma. Biz olmadık sayalım. Sevmedik. Mutlu günlerimiz olmadı. Acı sayalım. Keder sayalım. Ama unutmak gerekiyorsa adımız baş harfi bile unutalım. Gel desem bile gelme artık. Gelme artık vicdansız. Gelme.